Sevgi dengesi. Çoğumuz geçinmek için çalışmak zorundayız. Pek çoğumuz bir eşle uzun süreli bir ilişki yaşamak isterdik. Ve kozmetik cerrahideki muazzam ilerlemelere rağmen hepimiz yaşlanmaya hala mahkumuz. Tolstoy şöyle demişti: İnsan bu dünyada nasıl çalışacağını ve nasıl seveceğini bilir. Sevdiği için çalışır ve işini severse muhteşem bir yaşam sürebilir. İnsan o kadar muhteşem olmasa bile en azından kendisini tümüyle değersiz görmeden yaşlanabilir diye de ekleyebilirdi.